Sağdakinden ençi çıkar mı?
Çıkacak.
Hadi bakalım.
Çıkar mı chat? Çıkar mı?
Trident, Trident, Trident herhalde. Trident, Trident, Trident.
Nerede?
Solda sola.
O nasıl bir göz?
Kır, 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 kır. Sola kır, sola kır, sola kır.
Kim öldürüyor?
Abi benim şeyim yok. Kalkanım yok.
Okey. Hallediyorum.
Ama ben yine öldürebilirim.
Çıkma oranı da çok yüksek.
Sende ganimet var mı kılıcında?
Yok.
<laughs> Şimdi Trident çıktı! Trident çıktı!
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Ya hayır şaka.
<laughs> Ben öldürdüm, ben öldürdüm.
<laughs> Canına, canına bakıyorum, canına bakıyorum. Ya oğlum nasıl olabilir ya?
Abi canı çok az ya.
Abi sıfır, sıfır.
Canı çok az.
Nasıl?
F üç şey mi neydi bunun? F üç T mi neydi bunun
Evet.
At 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 bakayım, at bakayım, at bakayım.
şeyi ya?
<laughs> Bu ne, şaka mı oğlum? Hiç çıkmasak daha iyiydi yani abi.
Hadi at bana.
F'i şeye bas.
Tamam atma, hadi at, at, hadi at.
Oğlum canı sıfır Trident'in. Acaba bug'lı falan mı şu anda?
Tamam.
Böyle bir şey çıkabiliyor mu?
Abi bir şey diyeceğim ben. Ben bu Trident'i nasıl tamir edeceğim?
İşte edemezsin.
Evet.
Hani artık gitti yani.
Büyü de basma yani.
Bir tane daha Trident bulman lazım onu tamir etmek için. Abi bir tane daha Trident mekanı, oraya gidelim. Chat bir şey soracağım.
Ama taşını gideceğim abi.
Chat bir şey soracağım. Sıfır canlı Trident'in gelmesi mümkün mü?
Yap abi yap.
Hayır, evet, hayır, evet, evet. Oğlum herkes evet diyor. Nasıl ya?
Trident var. Tridentli var.
Nerede?
Nerede, nerede, nerede?
Aşağıda. Öldüreceğim onu.
Aa evet harbi var.
Benim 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 çıkarsa benim bu arada. Ben vuracağım. Ben vuracağım.
Kim kim öldürürse.
Son vuruşu ben yapacağım.
Aa çıktı!
O çıktı.
Abi çok çıkıyor.
Çıktı!
Ne oluyor?
Yes!
Bu imkansız.
Oğlum ne oluyor? Nasıl lan?
Canı nasıl?
<laughs> Canı kırmızı, kırmızı canı.
Canı nasıl?
Demek ki bug değil.
Abi, abi bana vermiyor.
Oğlum nasıl olabilir? <laughs> Nasıl olabilir? Kafayı yiyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Şuna Yusuf.
Hayır Punks, ben de onu düşündüm. Dedim acaba sunucuda bug mı var? Her Trident'ten Trident mi çıkıyor diye düşündüm.
Bir şey diyeyim mi? Ben şu anda Trident ya. on tane Trident'i kestiysem üçünden dördünden çıktı ya.
Ha yok, o zaman o normaldir ya. O, o normal değil.
Bir bug olabilir mi acaba?
Yo.
Sadece burada bufflamıştır.
Hayır sıkıntı yok. Çünkü bak ben bir tane hardcore serisi yapıyordum eskiden. Onu da hatırlıyorum bak, Allah çarpsın. üç tane Trident'i kesmiştim. Üçünde de çıkmıştı Trident'li. Yemin ederim bak.
yüzde üç mü ne demiş abi tanesi. Ne için bu arada bu?
Evet ama çıkıyor yani.
yüzde üç gayet iyi aslında.
Hani çıkınca çıkıyor. Ama şu an hepsinde çıkıyorsa eğer o zaman sıkıntı. Yalnız bak sıfır, sıfır canlı çıkması yalnız şey değilmiş. İsmi neydi?
Yalan değil. Fake değil.
Aynen işte. Oğlum oha Trident'im oldu. Çok mutluyum şu anda lan. İyi, iyi ki Koston'unkini almamışım. <laughs> Trident'e bu arada tamir basmak yasak.
Abi olmadı böyle.
Direkt plugin yüzünden basamıyoruz tamir. Ama işte hani kısa süreli buff oluyor ya. Hani şu anda bunu mesela kısa süreli kullanabileceğim girdap basarak. Tamir basılacak en mantıklı şey kazma abi ya. Kazmaya basacaksın, sınırsız şekilde kullanacaksın.
Abi ama
Sağda da şey var.
Chat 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 chat. Bir tane daha Trident'e çıkıyor mu hadi.
Ya bu sefer benim olsun ya. Yeter artık.
Bekşinak Yusuf sen öldürdün, ben öldürdüm. Şimdi Phoenix öldürmesi lazım. Çünkü
Yok ki çıkmıyor.
Çıktı mı Trident?
Hı.
Bakalım bir vuracak mı şuradaki? Oğlum var Trident'te değil mi bu?
Hayır şeyde.
değil değil.
Oğlum Trident'te deli misiniz siz? Şuraya bak.
Lan kılıcımı attım.
Geliyorum.
Gel Phoenix öldür.
Kılıcımı attım.
Öldür. Düştü mü?
Çıktı mı? Abi bir şey gelmedi bana.
Çıkmadı abi.
Çıkmadı değil mi?
Abi şaka mı bu ya?
Çıkmadı çıkmadı.
O zaman sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi Phoenix.
Oğlum oha, o zaman gerçekten şansı bula bulduk. Bir de gidiyorduk var ya, görmediniz Trident diyor oğlum, şaka mısınız?
Abi bence
Şey hatırlıyor musun? Bir tane yayında ben gördüm diyenler aslında görememiş. Fake atıyorlarmış.
Evet evet. Chat, bu yayın on beş tane Trident bulma yayını.